Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle triliçe tatlısı yapacağız. Çok lezzetli bir tatlı, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tatlımız 3 aşamadan oluşuyor. Öncelikle kekini yapacağız. Sonra sütle, kremayla şerbetini ve sonra da karamelini yapacağız. Ama inanın ki tavsiye ediyorum çünkü çok güzel. Bunun için önce bir çırpma kabımızın içine 6 tane yumurtamızı, ama mutlaka oda sıcaklığında olacak. 6 yumurtamızın içine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bunu arkadaşlar iyice köpük haline gelene kadar, beyaz olana kadar mikserimizin yüksek derecesinde 6-7 dakika gibi çırpıyoruz. Arkadaşlar 5-6 dakika yumurtamızla şekerimizi çırptık. Şöyle köpük haline geldi gördüğünüz gibi. Bunun içine bir su bardağına yakın sıvı yağımı, 6 kaşık unumu, yani her bir yumurtaya bir kaşık un gelecek şekilde dolu dolu ama unumu, bir kabartma tozu, bir de vanilimi ekleyip birazcık daha çırpıp yağlanmış borcam tepsime aktaracağım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlamış olduğum harcı gördüğünüz gibi köpük köpük bir harç. Özelliği bu, böyle olması gerekiyor. Harcımı yağladığım borcam tepsime döküyorum ve şöyle yayıyorum fazla ezmeden. Köpüğünü söndürmemem gerekiyor. Önceden ısıttığım 170 derecelik fırında pişirmeye götüreceğim. Kürdan testimizle kontrol edeceğiz. Yapışmayacak durumda olduğunda çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle havasını da alalım. Şimdi ikinci aşama olan karamelimize geçeceğiz. Arkadaşlar karamel sosumuz için bir su bardağı şekerimizi ocağa alıyoruz ve şekerimiz tamamen eridikten sonra içine bir yemek kaşığı margarinimizi ve bir kutu kremamızı ekleyeceğiz. Ama şekerimizin iyice eriyip karamel haline gelmesi gerekiyor. Eridikten sonra zaten o aşamaları size göstereceğim. Arkadaşlar şu an şerbet aşamasındayız. Karamelimiz, şekerimiz bir yandan erirken biz de şerbetimizi hazırlıyoruz. 4 su bardağı sütü bir kabımızın içine alıyoruz. İçine 3 yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Bunu karıştıracağız. Şeker eriyecek iyicene.
Bir yandan karıştırırken bir de arkadaşlar bir kutu krema koyuyoruz şerbetimizin içine. Şerbetimiz kaynamayan bir şerbet olduğu için çok hafif oluyor tatlımız. Kremayı neden bırakıyoruz? Çünkü triliçe 3 süt demek, manda, keçi ve inek sütü. Ama biz tabii ki günümüz şartlarımızda manda sütüne, keçi sütüne rahatlıkla erişemediğimiz için krema o görevi görüyor ve çok hafif ve lezzetli bir tatlı elde etmemizi sağlıyor. Bu şerbetimiz bu kadar arkadaşlar. Şeker, süt ve krema. Bu bir yandan ara ara karıştırıp erimesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar karamel yapımı çok önemli. Hemen anında yanabilir. Gördüğünüz gibi karamelimizin rengi şöyle bir koyu kahverengi ama bir tık fazla kaldığında ocakta bu hemen yanık kokusu olabilir. Ara ara ocağınızdan alabilirsiniz. Benim istediğim renk böyle koyu bir kahverengi renkte. Gayet doğal. Dışarıda satılan triliçelerin daha parlak, canlı duruyorlar. Daha güzel duruyor karamelleri ama içlerinde gıda boyaları, başka şeyler olduğu için arkadaşlar doğal olanı bu. İçine bir kaşık margarinimi ve lütfen dikkat edin. Çünkü şeker sıcak olduğu için kaynarken elinizi yakmayın. Ve bir kutuda kremamı eritmiş olduğum, rengini vermiş olduğum karamelimin içine ekliyorum ve tekrar ocağa alıyorum. Önce şekeriniz sertleşecektir. Sonra kaynadıkça sıvı hale gelecek arkadaşlar. Birazcık bir iki fokurdamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, karamelimiz bir yandan soğurken bizim de kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi kürdanla kontrolümüzü yapıyoruz. Hiçbir yapışkanlık kalmamış ama bir yandan da böyle tatlımızın, kekimizin üzerine boşluklar oluşturarak şerbetini iyicene almasını sağlıyoruz. Evet. Yapmış olduğumuz krema, şeker ve sütten tatlımız arkadaşlar bu arada fırında, benim fırınımda 20 dakikada pişti. Ama fırına göre değişir. İlk sıcaklığı çıktı, ılık hale geldi. Şerbetimiz de zaten soğuk ve biz bunu böyle tatlımıza döküyoruz arkadaşlar. Hepsini çekecek, merak etmeyin.
Burada hiç süt namına bir şey kalmayacak. Zaten biraz da altının sütlü olması gerekiyor. Çünkü bu tatlı süt tatlısı. O şerbetini çekerken, karamelim soğurken sadece yapmam gereken 2 paket krem şantiden bir bardak soğuk sütü ekleyerek bir krem şanti hazırlayacağım. Tatlım böyle iyice çektikten sonra dolapta bir saat dinlendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğuyan kekimizin üzerine krem şantimizi ilave ediyoruz. Bir güzel düzleştireceğiz. Bu triliçeyi arkadaşlar aslında bir gün önceden yapıp dinlendirirseniz çok daha güzel oluyor, emin olun. Biraz dinlenmesi gereken, beklemesi gereken bir tatlı. Tabii biz şimdi video çektiğimiz için fazla bir zamanımız olmuyor. İyicene kekimizin üzerine yayıp düzleştireceğiz. Bir yandan da arkadaşlar gördüğünüz gibi karamel sosumuz da hazır. Soğudu. Evet arkadaşlar, karamelimiz de soğudu. Şu an krem şantimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde karamelimizi de dağıtıyoruz. Rengi çok güzel oldu arkadaşlar bence. Tam bir karamel rengi. Ben bir kaşık yardımıyla şöyle çok bulaştırmadan, krem şantiyle karıştırmadan düzleştirmek istiyorum. Arkadaşlar karamelimizi de serdikten sonra ister sıkma torbasıyla isterseniz böyle bir aparatla kalan krem şantimden ayırmıştım biraz. Onu sütle birazcık daha cıvık hale getirip böyle şeritler oluşturuyorum. Triliçemizi süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir çöp şiş ya da kürdan yardımıyla Şöyle bir aşağı bir yukarı ters istikamette şekiller veriyoruz krem şantimize. İnanın arkadaşlar, o kadar hafif bir tarif ki belki biraz yapımı zor gibi duruyor ama hiç zor değil. Benim ikram ettiğim bütün arkadaşlarımdan aldığım tek tepki, dışarıda da çok yedik ama bu çok hafif, özellikle Ramazan aylarında. Yani bir dilimle kalmayacağınıza 2, 3, 3. dilimi de yiyeceğinize eminim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, triliçemiz hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir başka tarifte görüşmek dileğiyle. Beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.